Kıyametin yaklaşmakta olduğunu haber veren en sarsıcı alametlerden biri büyük depremlerdir. Peygamber Efendimiz, kıyamet yaklaşmadıkça yeryüzünde ard arda depremler meydana gelecektir buyurmuştur. Bu depremler sıradan yer sarsıntıları değil, tüm dağları yerle bir edecek, denizleri taşıracak, şehirleri yok edecek kadar büyük olacak. İnsanlar bir sarsıntıdan kaçarken diğerine yakalanacak, yeryüzü sanki nefes alıp veriyormuş gibi dalgalanacaktır. Toprak altındaki her şey dışarı çıkacak, gizlenen her sır açığa dökülecektir. Bu an geldiğinde hiçbir teknolojik güç, hiçbir sığınak insanı koruyamayacaktır. Çünkü bu depremler sadece doğanın değil, ilahi kudretin bir uyarısıdır. Yeryüzü, üzerinde işlenen günahların ağırlığına daha fazla dayanamayacak ve adeta öfkesini kusacaktır. O gün insanlar dünyanın faniliğini en açık şekilde göreceklerdir.